Sabit sayının integrali x'tir. Bu yüzden üçün integrali üç x olacak arkadaşlar katsayıdan dolayı. Artı beş dy'nin integrali de y'ye göre olacak bakın. beşin integrali beş y olur. Bu arada C bir artı C iki diye yazmanıza gerek yok. Toptan böyle bir sabit ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda öyle bir soru işareti olmasın. Sonuçta C bir artı C iki de bir C sabit sayısına eşittir. Cevabımız bu yüzden D şıkkı. X karenin integrali üstü bir arttırıyoruz. Arttırdığımız üssü paydaya yazıyoruz. Bu şekilde integral alınır. Yine üstü bir arttırıyoruz. Arttırdığımız üstü paydaya yazıyoruz ve tabii ki sabit sayıyı eklemeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Cevap bu yüzden E şıkkı. Köklü sayıların integralini alırken şöyle yapabilirsiniz. Sonuçta bu x üzeri bir bölü iki, bir de ters çevrildiği için eksi bir. Aslında x üzeri eksi bir bölü iki. Bunun üstünü bir arttırın. X üzeri bir bölü iki. Sonra bu arttırdığınız üstü paydaya yazın. Haliyle bir bölü ikiyi ters çevirirsek iki x üzeri bir bölü iki, iki kök x demektir. Tabii ki yanına bir sabit sayıyı eklemeyi unutmuyoruz. iki kök x artı c, A şıkkı. İntegralde toplama ve fark işlemi varsa ayrı ayrı integrallerini alabilirsiniz. X karenin integrali üstünü bir arttır, paydaya yaz. X'in integrali üstünü bir arttır, yine aynı şekilde. Burada da üçün sabitin integrali zaten ax şeklindedir arkadaşlar. Şimdi bir de sabit sayıyı eklemeyi unutmuyoruz. İşte integral. sıfır verdiğimizde üç geliyormuş. Aslında size mesajı ne? Buradaki x'lerin hepsi gideceği için sabit sayının üç olduğunu söylüyor. F budur arkadaşlar. Böylece eksi bir yazınca eksi bir bölü üç, eksi bir bölü iki, eksi üç çarpı birden, eksi üç çarpı birden eksi üç, burası da artı üç oldu. Bunlar birbirini götürdü. Böylece eksi beş bölü altı oldu. C şıkkı. Bunu üslü sayı olarak düşünün. X eksi birin bir bölü ikinci kuvveti arkadaşlar. Üstünü bir arttırdığınız zaman x eksi birin üç bölü ikinci kuvveti olur. Hemen bunu böyle paydaya yazdığınızda da üç bölü ikiyi ters çevirirseniz iki bölü üç x eksi birin üçüncü dereceden üstü ve karekökü olur. Haliyle bu da dışarı x eksi birin karesi olduğu için x eksi bir diye dışarı çıkar. Ama kök x eksi bir olarak kalır. Buna göre cevabımız D şıkkı. İntegraller alırken toplama çıkarma işlemlerini önce yapabilirsiniz. Mesela burada x üzeri yüz bir ile eksi x üzeri yüz bir birbirini götürür. Artı bir, eksi bir birbirini götürür. X üzeri kök x ve x üzeri kök x birbirini götürecektir. üç x kare integral dx olur. Burada da x karenin integrali x küp bölü üç. üç zaten katsayı olarak var. X küp artı sabit sayıyı unutmayalım. Cevap D şıkkı.
Önce türevini alacağız. D demek bu içeridekinin türevini al, diferansiyelini al. Türevden farkı nedir diferansiyelin? Yanına dx yazarız. Bakın şöyle üç x kare normalde D, dy bölü dx'tir bu ve böyle bırakırız. Ama d parantezinde derse sonuna dx eklemeyi unutmuyoruz. Böylece integral üç x kare dx geri x kübe dönecek. Ama tabii ki integral olduğu için c'yi sakın unutmayın. Cevap E şıkkı. İntegral alırken değişken verme çok önemli. Burada da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında sorunun içinde bir ifade diğerinin türevi oluyor. Bakın şimdi iki x artı bir x kare artı x'in türevi. O zaman işte u vereceğiniz ifade bu olacak. Bu da arkadaşlar du olacak. Bakın x kare artı x eşittir u. Her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. iki x artı bir eşittir du oluyor. U'nun diferansiyeli normalde türevi birdir ama yanına du'yu yapıştırmayı unutmuyoruz. Bu konuda yine iki x artı birin yanına dx'i yapıştırmayı unutmayacağız. Artık arkadaşlar komple burası du olacak. Bakın integrale u kare du oldu. U karenin integrali nedir? U üzeri üç bölü üçtür arkadaşlar. Bir de artı c. Artık u gördüğümüz yere x kare artı x yazacağız. Kübünü aldım. Bölü üç diyorum. Artı c oldu. Cevap böylece C şıkkı. D bölü dx içindeki şu ifadenin türevini al demek arkadaşlar. O yüzden türevini aldığımız zaman dört x küp eksi üç x kare artı sıfır olacak tabii ki oranın türevi. Şimdi şuna dikkat etmeniz lazım. Siz bir şeyin integralini almışsınız, buraya eşit olmuş. Bu şu demektir. O zaman okla gösteriyorum bakın. Bu ifadenin türevi de aslında f türev x'e eşitmiş arkadaşlar. Böylece f türev x eşittir on iki x üzeri iki, yani on iki x kare eksi altı x olacak. Haliyle f türev bir de arkadaşlar buradan on iki eksi altıdan altı. Yani integral f türev x dx'in integralini alana kadar sağdakinin türevinin içerisi olduğunu görmek gerekiyor. E şıkkı. Önce arkadaşlar integral var, sonra da türev varsa bunlar birbirini götürür. Direkt ifadenin kendisi kalır. X kare artı beş x diye. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. Burada kesinlikle C olmayacak. Neden? Sabitin türevi sıfırdır. Normalde integralde evet burada bir ifade gelir nokta nokta artı C deriz ama zaten geri bir daha türev alınca C sıfırlanır. Sakın o yüzden sabitli yapmayın. Önce integral olursa C artı C'yi ekleyin. Önce türev olursa C'yi eklemeyin çünkü sabitin türevi sıfır.
Bir şeyin integrali arkadaşlar bir ifadeye eşitse böyle, bu ifadenin türevi de içerideki şu ifadeye eşittir. Buna b diyelim böyle. B'nin integrali a ise a'nın türevi de b'dir. Bu yüzden x kare artı dört x artı üçün türevi içeriye eşit olacak. Yapıyorum bakın. iki fx eşittir iki x artı dört oldu. Buradan fx eşittir x artı iki oldu. Artık gidip buraya yazabiliriz. İntegral x eksi iki çarpı x artı iki çarpı dx. Bu yüzden integral x kare eksi dört dx, x karenin integrali x küp bölü üç, eksi dördün integrali de eksi dört x. En sonda bir c ekliyoruz. Böylece cevap C şıkkı. X kare çarpı x eksi ikinin integralini almak için önce dağıtalım. Daha kolay olacak böylece. X kare eksi iki x kare. Bu ifadenin tabii ki integralini almak daha kolaydır. Haliyle x üzeri dört bölü dört eksi iki x küp bölü üç artı integral sabiti üçmüş. Artık x eşittir iki verdiğimiz zaman on altı bölü dörtten dört eksi on altı bölü üç artı üç. yedi eksi on altı bölü üç paydaları eşitlersek yirmi bir eksi on altıdan beş bölü üç oldu. E şıkkı. İntegral almak için arkadaşlar bir kere ifadelere dikkat etmeniz lazım. Bir de bu içinin bir eksi x kare olduğunu görüyoruz. Haliyle orada yapmak gereken şey değişken vermek. Nasıl peki? Burada bakın x aslında bir eksi x karenin türevine benziyor. Nasıl? bir eksi x karenin normalde türevi eksi iki x'tir. Haliyle o zaman ben bir eksi x kareye u dersem eksi iki x dx buranın diferansiyeli, buranın diferansiyeli de du olacak. Haliyle x dx arkadaşlar du bölü eksi iki oluyor. Yazıyorum bakın. Eksi bir bölü ikiyi dışa katsayı olarak attım. Burası du, şurası da arkadaşlar üçüncü dereceden kök u olmuş oldu. Artık eksi bir bölü iki u üzeri eksi bir bölü üç integral du. Üstünü bir arttırıyorum. U üzeri iki bölü üç yazıyorum iki bölü üç. Dışında da katsayı eksi bir bölü iki duruyordu. Şimdi o zaman u üzeri iki bölü üç, şurada c var tabii ki. Eksi bir bölü iki çarpı ters çevirince üç bölü iki eksi üç bölü dört u üzeri iki bölü üç oldu. Yani eksi üç bölü dört küp kök u kare. U dediğimiz arkadaşlar bir eksi x kareydi. Bu yüzden bir eksi x karenin parantez karesi olmuş oldu. Cevabımız hangisi? C şıkkı. Türevin limit tanımıydı arkadaşlar bu.
Ve f türev x'e eşitti. Bundan dolayı fx çarpı f türev x dx nedir diye sorulmuş. Hemen burada şunu görmek lazım. Fx'i arkadaşlar u derseniz f türev x yanına da bir de dx'i yapıştırırsak böyle du olur. Haliyle burası gördüğünüz gibi du olacak. Burası da u olacak. Bildiğiniz u çarpı du'nun integralini almak gibi. Bu da u kare bölü ikidir. Haliyle bir de artı c vardır. Artık arkadaşlar u dediğimiz fx'ti. Fx'in karesi bölü iki artı c'dir cevap E şıkkı. İntegralin türevini aldığınız zaman bunlar birbirini götürür. Direkt arkadaşlar içerideki ifade kalır. Yanına c bile eklemeyin çünkü türev önde. F türev x eşittir x kare eksi altı x oldu. Fonksiyonun birbirine paralel iki teğetinin değme noktaları M N ve A B'dir demiş. Bize şimdi e, lazım olan şey arkadaşlar fx fonksiyonun teğeti demek zaten f türev m ve f türev a demektir. Birbirine paralel demek türevler yani eğimler birbirine eşittir. Bu yüzden m kare eksi altı m eşittir a kare eksi altı a dersek m kare eksi altı m artı dokuz diyeyim. Buraya da a kare eksi altı a artı dokuz diyeyim. Maksat burada şunu görmek. Bu m eksi üçün karesi olur böylece. Bu da a eksi üçün karesi de olur. M eksi üç eğer a eksi üçe eşit olursa m a'ya eşit olur. O zaman aynı nokta olur. Paralellik değil eşit olur direkt. E, çakışık doğru olur. M eksi üç üç eksi a'ya eşit olursa da arkadaşlar böylece m artı a eşittir altı olacaktır. Bunu ikinci yoldan şöyle de yapabilirsiniz. M kare eksi a kare diğer taraftan da altı m eksi altı a. M eksi a, m artı a. altı parantezinde m eksi a. M ve a birbirine eşit olursa çakışık doğru olur. Paralel demiş. O yüzden bunlara birbirine eşit değil demek silebilirsiniz. M artı a yine altı gelir. Cevap D şıkkı olur. Gx fonksiyonu tekse şu g eksi x'ten kurtulabilirsiniz. Eksi dışarı arkadaşlar çıkacaktır. Hatta eksi x'ten burayı da böyle artı yaparız. Hatırlayın. G eksi x tek fonksiyonsa eksi gx'ti çünkü. Buna göre f x g türev x, f türev x gx. Bu size neyi hatırlatmalı? Çarpımın türevini. Bakın fx çarpı gx'in türeviymiş aslında şu toplamın ifadesi. Haliyle integralle türev tabii ki birbirini götürecektir. Fx çarpı gx olacak. Bir de artı c eşittir x kare diyebiliriz arkadaşlar.
Buna göre fx'e bakalım. Fx eşittir x kare a eksi c bölü gx. Şimdi bu mantıkla arkadaşlar bir kere x kare artı bir, evet c eksi bir olur. Sonuçta sabitin ne olduğunu bilmiyoruz. Olur. Başka bakalım yedi eksi x kare bölü g eksi x. Bunu düzenlersek x kare eksi yedi bölü gx diyebiliriz. Çünkü bu eksiyi dışarı atarsak yukarıdaki eksiyle de sadeleşir. Bu olur. Sabit, evet, eksi yedi olabilir arkadaşlar. iki x artı bir bölü gx olur mu? Hayır. Zaten bulduğumuz şu ifade kendisi vermişti. X kare arkadaşlar. Sabit sayı da e, değişken olamayacağına göre mecburen bu olmayacak. Cevap bir iki C şıkkı.